Herkese merhaba. Yeni Construction Simulator duyuruldu. Geçtiğimiz hafta bir paylaşım yapmaya başlamışlardı. Daha önceki günlerde de çarşamba günü duyurulacağı açıklanmıştı. Trailer yayınlandı, ekran görüntüsü paylaşıldı. Özellikleri paylaşıldı. Klasik bir duyuru ve ne zaman çıkacak derseniz yakın zamanda, yani 20 Eylül 2022'de. Anlatılacak çok şey var aslında ama eski yapı devam ediyor. Ancak grafikler biraz garip duruyor. Yani aslında güzel detaylar var ama renkler böyle acayip bir sarıya kaçan bir rengi var. Garip. Bir doygunluğu yok renklerin böyle. Doğru gösteriyor renkler ama böyle sarı renkler çok garip duruyor ortamda falan. Bir de hep aynı saatteki ekran görüntüsünü falan gördük. O yüzden o da biraz etkili ama böyle mobilden sanki yükseltmiş bir hali var. Ki bundan önce biliyorsunuz iki tane mobil oyun yaptılar. Yani ardı ardına yaptılar. Konsollara da geldi oyunlar, Switch'e de geldi ama PC'ye bir tanesi gelmiş. İki olan versiyon gelmişti. Orada yeni gelen şeylerden tabii bu oyunda da var. İlk oyun vardı biliyorsun, Bus Simulator 2012. İşte mobile çıkmış, daha sonra 2014'ten sonra da tekrar bir 2015'te PC sürümü yapmışlardı. O oyun popüler olmuştu. İşte oradaki multiplayer özellikleri, oynanış tarzı, görevler, araçlar falan popüler etmişti oyunu. Güzeldi. O yüzden ondan sonraki yeni PC oyunu bekleniyordu yıllardır ama bir türlü çıkamadı. Şimdi aynı yapıda devam eden bir oyun geliyor. Şimdi buraya bakmayın. Sonbahar grafikleri olduğu böyle bir şey var. Ağaçın olduğu böyle bir garip bir ortam var ama detaylar aynı. Yani yine multiplayer var. Yine vinçlerle yükleri alıyorsunuz, şantiye götürüyorsunuz. Yine kazma görevleri falan, hafriyat olayları var. Yol yapımı geliyor tabii bu sefer. Köprü inşaatı var. Yine apartman inşaatları da var. Yol yapımı gibi şeyler tabii biliyorsunuz mobil oyunda dahil edilmişti. En son Construction Simulator 3 çıktı Almanya'da geçen. Bu da tabii işte Almanya ve Avrupa'da diyelim ve işte Amerika'da geçiyor. Yeni lisanslar var. Mesela Mack, Caterpillar zaten vardı. Yepyeni markalar katılmış. İşte Doosan şeyleri falan, bak sondaj yapılacak burada. Yine sondaj yapılacak alanı falan gösteriyor burada. Yani burada görüntüler baktığınızda benim böyle dedim ya, oyun çok popülerdi, çok iyi bir oyun aslında. Bunun gibi bir oyun maalesef çıkamadı. Yani Gold Rush'ı ayrı bir kefeye koyuyoruz. Playway'in yaptırdığı oyunlar da bu denli olamadı. Bu da yani bir Farming Simulator yapısında olması gerekiyordu artık. Bir o güce erişmesi gerekiyordu. O rahatlığa erişmesi gerekiyordu oyunun. Ama maalesef bu oyun öyle bir oyun değil. Yine aynı yapı devam ediyor. Çünkü zaten yıllarca böyle duyulacak duyulacak diye sürekli 2020'den beri haberleri de çıkmıştı 2020'de falan. İşte yeni bitki örtüsü, yeni bir işte gündüz gece döngüsü gibi şeyler denilmişti. Yeni araçlar, daha iyi fizikler denilmişti. Bunlar tabii oluyor ama hani daha iyi bir yapı maalesef yok. Çünkü adamlar başka işlerle uğraşıyorlar o yüzden. Arada mobil oyunlar tabii bir süre zaman aslında harcandı. Onların kararları. Şimdi video izleyelim. Yine bildiğiniz işte klasik şehir yapıları. Araçlar böyle. 70 kadar araç var. 25 farklı markanın, yeni markalar da katılıyor tabii.
Çimento dökmek güzeldi. Yani bu olaylar iyi işte. Yani bu oyunda iyi diye söylüyoruz. Umarız çok sıkıntı olmaz ve daha rahat oynarız. Ama şu grafikler biraz rahatsız ediyor. Yani cidden rahatsız ediyor. Bunları tabii kullanabiliyorduk. Yani bilmeyenler için yol yapabiliyorsunuz artık. Amerika ve Almanya'da geçecek. 4 kişiye kadar multiplayer var yine. Artılmamış. Yani olsa tabii iyi olur ama şu an şimdi şöyle bir şey var. Astrogon biliyorsunuz bu yıl başına satıldı. Astrogon'un bütün varlıkları 100 milyon euro bedelle Team 17 gruba satıldı İngiliz. Artık onların hani bünyesindeler ve bu oyun o yüzden işte şimdi çıkıyor. Çünkü yani dediğim gibi bir ara Astrogon'daki şeyler biraz durdu. Biliyorsun oyunlar çıkamadı böyle hızlıca. Şimdi toparladılar tekrar. Firefighting Simulator vardı işte, aniden çıkış yaptı. Bu da aslında biraz aniden duyurdu ve aniden çıkış yapıyor. Bus Simulator serisi tabii ki devam etti ama hani bunun dışında Polis Simulator vardı. Yani Police Patrol falan vardı. Daha sonra o yapımcıyla ayrıldılar. Onlar kendileri çıkardılar. Daha sonra tabii onu da Saber Interactive satın almıştı. Şu an onlar Dakar'ı falan geliştiriyorlar işte. Neyse tekrar izleyelim. İşte bu da hep çıkacak çıkacak denildi. Çıkamadı bir türlü. Arada ben de soruyordum ama duyurulacak deniyordu. Gelişiyor deniliyordu 2 yıldır falan ama 2 yıl oldu. 4 yıl şu an düşünürsek. Şimdi Bus Simulator devam ediyor ama Firefighting çıktı ve yok oldu. Devamı gelecek bir şeydi. Çok güzel bir oyundu aslında o da. Ama dediğim gibi böyle daha detaylı ve artık hani ya o oyun ana oyun olsun. O türde oyun haline dönüşemiyor maalesef. Çünkü stüdyolar aynı oyuna belki de uğraşmak istemiyorlar. Farklı şeylerle hani yapıp bırakıyorlar. Sadece bir oyunla uğraşmak istemiyorlar. Bir de mesela bu Police Simulator var şu an biliyorsun. Police Patrol falan var. Son çıkardıkları o oyun mesela tuttu. Yani güncellemeler geliyor, tanıtılıyor falan. Çünkü artık başka bir grubun altındalar. Oyundan çıkması gerekiyor. Ya burada da baktığımızda gerçekten bir mobilden yükseltilmiş bir şey var abi. Sanki böyle şey olmuş oyun. Hani geçtiğimiz sürede ya şöyle bir şey var sanki oyunda. Geçtiğimiz sürede o beklediğimiz süreçte diyelim daha çok. Orada oyunu geçmemişler bir kere. Mobillerle uğraşmışlar. Daha sonra mobildeki yeniliklerle beraber yeni bir Sürüm hazırlamışlar. Dünyaya oluşmuşlar. Ve onun üzerine de koya koya gitmişler PC için. Daha PC odaklı modeller falan değil ama çok böyle detaylı modeller yok mesela. Beni şu an burada tekrar eden şey, eski oyunun 2015 versiyonu daha kötü bir yani aydınlatması varmış gibi durması çok kötü. Halbuki çok daha iyi olabilirdi şu an. Yani bunun performansla alakası yok aslında. Tabii ki de var. Sonuçta yeri kazıyorsunuz burada. O da var. Yani böyle bir sürü olay var. Bunun kusursuz olması gerekiyor bence. Ki rahat rahat oynayalım değil mi? Çıktığında oyun diyelim ki çıktı. 4 kişi multiplayer dalalım ve yani saatlerce oynayabileceğimiz oyun olsun. Mesela Firefighting Simulator öyle ya da diğerleri. Çünkü böyle olunca insan şu an mesela çok bekliyor bunu. Niye? Bu şeye rağmen inşaat var abi. Daha rahat biliyorlar eski oyunda nasıl olduğunu. Ondan dolayı başka oyunda çünkü yok. Farming Simulator diyebilirsiniz. Var öyle modları ama hani ya böyle olmuyor ve piyasanın da buna ihtiyacı vardı açıkçası. Şimdi PlayStation çıkacak, Xbox çıkacak. Yani millet böyle oyunlar istiyor. Sonuçta işte bu türde bir oyun lazım. Ve isim artık Construction Simulator. Unity'yi kullanıyorlar yine. Unreal'a geçmemişler. Tabii Unreal'da yine onlar render alıyorlar. Ya bu weltenbauer şey Almanya'da yani 60 kişinin böyle çalıştığı büyük bir firma aslında. 3D modelleme, mimari çizimler, işte sektöre yönelik ciddi simülasyonlar, artırılmış gerçek çalışmaları gibi şeyler, böyle değişik değişik olaylarla uğraşıyorlar. Sadece bu oyunla uğraşmıyorlar. Bu oyun yaptıkları işin aslında Autodesk'i kullanıyorlar, bir sürü program kullanıyorlar. Hani bunun yan ürünü gibi hep yıllarca böyleydi. O yüzden hani adamların başka başka işleri olduğu için bu oyun bu kadar da geç çıkıyor aslında. Ama çıkıyor en azından. O güzel yapı devam ediyor. Ben ondan endişeliydim. Şu an Steam'de 57 lira. Yani bence alın. Çünkü yükselebilir mi? Abi akşam saatleri ne olur bilmiyorum video yayına girdiğinde. Olabilir, olmayabilir. PlayStation'da 439 lira mesela. Xbox'ta da falan o civarda bir şey bir fiyatı. Hani 57 lira şu an herkes alıyor. Bence bunu oynayacaksınız arkadaşlarınızla ki bu 57 lira bu oyun için çok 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 az bir şey fiyat. Düşük bir fiyat. Yani bu 150 lira olurdu yani hani en az diyelim. Daha da fazla olabilirdi. Çünkü bizim paranın değeri yok ve adamlar da normal bir şeyden çıkartıyorlar ama şu an böyle çıktı ve bence alınmalı yani bu fiyattan. Ben almayacağım malum erkenden geldi tost olmasın diye son benim key ondan. Ama alın mutlaka. İşte DAF geliyor, Doosan geliyor. Ondan sonra mesela zaten diğerleri vardı. Wirtgen, Steel, Palfinger falan, McMahon, Liebherr, Kenworth. İşte ne gelmiş? Bu Noteboom var. Noteboom. Scania lisansı gelmiş. Schwing Stater gelmiş. Wacker Neuson diye bir şey gelmiş. Böyle Cifa var mesela. Bu arkadaki şey, bu çimento gibi şeyler var ya da büyük vinçler. Onların karoser şeyi. Vinç o gövdesi. Benning Oven falan var. Wirtgen gruptan demiş. Yani bunlar var. 70'ten fazla makine. 90 kadar da şey kontrat iş olacak. Yine usta başa falan konuşacaksınız. Böyle bir yapısı var. Size birkaç tane görüntü göstereyim. PlayStation bloğunda gördüm. Şöyle bir işte direkt in-game görüntü. Tabii yeni videolar gelir. Yani toz efektleri, çamur falan, toprak güzel baya. Yani Bell böyle gidiyor işte. Bell lisansına gelmiş tabii mobilde. Bence Yani oynanabilecekse, daha güzel bir sürüş varsa bir öncekine göre iyidir. Ama inanılmaz bir şey beklemeyin tabii ki de biliyorsunuz. Ama ben şeyi beğendim. Bu görsel efektler, bu çamur, toprak etkileşimindeki şeyler bayağı güzel görünüyor. Dediğim gibi ama bak bu aydınlatmadaki bu gereksiz bir o sarı renkler, ışıktaki o gereksiz bir şey bilmiyorum, beni böyle soğutuyor oyundan. Baksana şu ortamı nasıl. Eski bir oyun. Yani modern grafikler falan diyor. Tamamen yeni modern grafikler değil aslında abi. Yani bildiğin mobilde inşaat ettikleri şeyin devamını yapmışlar yani. İşte aksesuar eklemişler kamyon içine. Kenworth'u kullanıyorsunuz. Yeni gelen lisans. Bak buradaki görüntü bayağı iyi. Bu çakıllar falan. Şu topraktan çakılların böyle toprakların bu partiküler toz efekti falan bayağı güzel yani. Bayağı iyi bence. Yani bunları görmek hoş biliyorsunuz. Fiziklerde burada iyi görünüyor sürüş olarak. Zaten mobilde de bir tık iyiydi biliyorsunuz. Güzel hissediyordunuz şeyi. Ama tabii uzun süre oldu oynamayalı onları. Ya şey beklemeyin abi. Böyle oyunlarda değişik detayların uzaktaki yerlerin böyle şey değişik manzaraların gözünün önünde olsa bile mükemmel bir kalitede olması beklemezsiniz. Çünkü CPU ve işte GPU'nun o yani gücünü kullanması gereken farklı yerler var. Zaten işte yeter ki böyle olsun. Sondaj olayı çok güzel. Yani sondajı biliyorsun videolar vardı. Eskiden ilk çektiğimiz videolar böyle çok garipti o yıllarda. <laughs> Sondaj videoları falan çok şeydi millet. O zaman tabii yeni yeni her şey. Şimdi abi tadı yok ya. Şimdi tadı kalmadı yani bilmiyorum. Belki bizim için biraz öyle oldu ama. Tadı kalmadı gibi bende bilmiyorum. Güzel yani oyun. Aslında. Yani sırf o şeyden dolayı bu yapı devam ediyor. Yani bu multiplayer işte çakıl, asfalt dökeceksiniz. Bak bayağı güzel detaylar var aslında. Ama böyle baktığınızda mobil oyun gibi duruyor. Kazma şey bence güzel güzel ya. O arazi deformasyonu gibi olaylar değil mi? İyi gibi. Bak sondaj müthiş ya. Daha da güzel olmuş sanki değil mi? Ya eski oyunun renk paleti falan o aydınlatması güzeldi. Koyuydu tabii ama eski oyun hep öyleydi ya onların. Çıkardıkları Astrogon'un. Ya bunda abi ilerlerken bir yöne giderken oyun dünyası bunun böyle bu yönde gitmesi ben anlayamıyorum. Yani bunun performansla bir alakası olamaz ya. Hani yemesinler yani. Görüyoruz çünkü hani oyunları bakıyoruz, arka planda bakıyoruz. Hani bir alakası yok yani, bariz böyle kalmış oyun yani. Yani bunun performansı uğraşmamışlar bir daha. Daha iyi bir hani renkler güzel olsun, aydınlatması güzel olsun, aydınlatma güzel aslında ama hani uğraşmamışlar abi. Yani bu kadar çaba sıfırda yapmalı sonuçta değil mi? Yeterli geliyor onlar için. Daha fazla uğraşmaya değer görmüyorlar belki de. Sonuçta hani çok şey var. Programlama tarafında bir sürü iş yükü var sonuçta. Bunların böyle olacak, kusursuz çalışacak falan. Yine bug'lı olacak tabii çıktığında. Güncelleme onları çözecek falan. Ben başına ne dedim? Daha böyle adanmış bir şey olsaydı oyun çok başka bir yerde olabilirdi şu an bu oyun. Belki bir sonraki oyunu beklerdik. Çıkmış olurdu bir tane yenisi, bir dahaki oyunu beklerdik. Ama maalesef olmadı öyle bir durum. Bak şu manzaraya bakıyorsunuz. Garip bir durum var yani. Zaten geçtiği yer Nevada falan, Arizona tarafta yine mobil oyunda olduğu gibi. İşte diğer versiyonu şey aslında Almanya, işte Avusturya tarafları böyle garip. Yine 3. oyunda geçen yer. Öyle bir oyun.
Ama şu olaylar çok uğraştırıyordu bizi. Çok keyifliydi. Türkçe desteği tabii de var. Olacak. Yani çimento döküşe bak abi. Of. İnanılmaz. Ya şey yapmayacağım yani, yok yerli milli spor mu falan gibi şey yapmayacağım ama yani güzel oyun. Şunları abi teker teker yerleştiriyorduk yani. Uğraştırıyor bu inşaat olayı. Tek başınıza falan yapacaksınız. İşçi çalışıyorduk. Var mıydı lan işçi? Yok lan, kendimiz yapıyorduk her şeyi. Mesela DAF bile garip duruyor. Hatta bak şunu göstereyim kapatmadan hemen. Şimdi Extended Edition alırsanız Day One'la beraber aynı aslında. DLC veriyorlar size. Car Bubblehead, bu sallanan kafayı veriyorlar. Bir de spor araba veriyorlar. Araba modda tabii gelmiş de ilk oyunda da vardı araba modları ama şu an modlama özelliğini göremedim. İlginç. Daha sonra mı duyulacak acaba? Olur gibi ya, niye olmasın? Ama bilmiyorum, emin değilim. Bir şey göremedim henüz. Araba böyle yani. Maserati değil mi? Maserati'ye benzeyen bir şey. Ön ızgaradan belli. Yani çok bu dediğim gibi böyle çok detaylı bir araba, araç modeli güzel durmuyor yani bence. Yani mobil gibi. Burada detaylar falan çok üst düzey değil. Ama böyle. Bir de bu kişiselleşme kiti var. Yani aslında 3 farklı tasarım var. Kask tasarımı ve şey bu gözlükler. Bir de kulaklık görüyorsunuz. Bunlar lisanslı. Çalışma kıyafeti falan tabii iş kıyafeti de lisanslı olmuş. Bir de böyle tasarımlar var. Yani normal klasik şeyler. Karakter tabii yine şeyleri de olacak. Farklı karakter seçebiliyorsunuz zaten. Bunlar alıştığımız şeyler. Neyse, görüşmek üzere. Bir sonraki videoda diyelim. Gelişmeleri aktarmaya devam ederiz. Daha yeni bilgiler olursa tabii yine video çekeriz ama Eylül ayına kadar zaten yaz bitecek. Yazın zaten sonunda oyun çıkmış olacak. Mesela bak dokular güzel biliyor musunuz? Yani bu arazideki dokuları ben bayağı beğendim. Eğer bir downgrade falan olmazsa olmaz zaten de şu mesela asfalt ve değişik kaplamalı materyalin şeyi dokuları bayağı iyi bence. Bak şuradaki dokular da çok iyi. Şu dökme efekti bence güzel. Yani partiküller güzel olmuş. Yani PBR uygulandığı için bize tabii doğal olarak bu ait map'leri de vesaire derken bak şu arazide mesela güzel. Toprakların şöyle pötür pötür olması, yukarıda kalması değil mi? Bayağı iyi bence yani o konuda oyun güzel bir iş çıkarmış ama bu renkler bozuyor. Renkler bozuyor bak şöyle görüyorsunuz. Renkler bozuyor bence. Hoşça kalın, görüşmek üzere.